<laughs> Şu an kendimi çok kötü hissediyorum.
Hayır Sai. Lütfen ağlama. Ağlama. Gel hadi otur. Neyin var canım?
Bugün annem ilk defa beni azarladı. Sanki aile meselelerine karışmaya hakkım yokmuş gibi konuştu benimle hala. Artık bundan sonra bana Divyani'nin meselelerine karışmamamı söyledi.
Bak, Bayan Ashwini de aynı şeyi yapmaya çalışıyor Sai. O sana karşı değil. Sadece Divyani'nin durumu için gerçekten çok endişeleniyor.
Ben de bunu istiyorum hala. Umarım Devi abla hemen iyileşir.
İnan bana, şu an senin ne istediğinin hiçbir önemi yok. Önemli olan tek şey senin yaptıkların. Sai, Divyani'nin durumunun kötüleşmesinin tek nedeni senin inadın canım.
Peki ne yapacaktım? Olana bitene sessiz mi kalacaktım?
Eğer aile büyükleri öyle istiyorsa öyle olsun. Bence bir yabancıyı haklı çıkarmak için kendini parçalamayı bırakman gerek Sai.
Virat burada değil. Üstüne üstlük annem de beni desteklemeyi bıraktı. Aslında tüm bu yaptıklarımın sadece Divyani'ye olan sevgim yüzünden olduğunu nasıl kanıtlayacağım? Keşke, keşke Bay Pulkit'le bir kez olsun konuşup her şeyi açığa kavuşturabilseydim. Nereye gittin Bay Pulkit? Çık artık ortaya lütfen.
Kaçmak için bu iyi bir fırsat. Ah, ah, ah.
<laughs> 1000 rupimi alayım. Sana ipi fark etmeyeceğini söylemiştim.
Ama efendim, bunu nasıl bildiniz?
Buna tecrübe deniyor dostum. Ben bütün hayatımı onun gibi aptal adamları esir tutarak geçirdim. Aslında bu insanlar özgür olduklarını düşündükleri anda hemen kaçmaya çalışırlar. Bağlı olduğunu hiç anlamıyor. Haksız mıyım ha?
Bu hepinize şaka gibi mi geliyor? He?
Bakın. Bakın lütfen. Lütfen beni bırakın. Ne isterseniz veririm. 5 milyon. 5 milyon alacaksınız. Ben size 10 milyon veririm. Bakın biri beni bekliyor. Lütfen, lütfen bırakın da gideyim.
Polis de bizleri tutuklamak istiyor aslında. Ama biz gitmiyoruz. Neden bana para teklif ediyorsun? Açgözlülük kötü bir şeydir. Sakın bunu unutma.
Lütfen bırak gideyim. Bak, müstakbel eşim beni çok merak etmiştir. Bırak gideyim. Biz evlenecektik.
O kız hayatını mahvedecek. Bence mutlu olman gerek. Seni evlenmekten kurtardım. Değil mi? <laughs>
Lütfen eğer birazcık olsun.
Kes artık, yeter. Onun ağzına bir bant yapıştırın ve daha önceki ağaca sıkıca bağlayın bakalım. Sürekli konuşup duruyor.
Hey dur ve beni dinle. İstediğin kadar para verebilirim.
Kapa çeneni.
Bırakın beni.
Hey, uslu dur.
Bırakın dedim.
Dur.
Lütfen, lütfen beni dinle. Bırakın beni. Divyani beni merak etmiştir. Yalvarıyorum beni bırakın. Lütfen, lütfen. Sai ya da Madhuri'ye bir şekilde haber vermem gerek. Bir şeyler yapmalıyım. Ama nasıl? Zavallı Divyani. Kim bilir o şu an nasıldır? Divyani'nin hayalini gerçekleştireceğim. Güzel bir törenle onunla evleneceğim. Ve evlendikten sonra da Divyani'mi buradan alıp gideceğim. Söz veriyorum. Bana güven Divyani. Beni kaçıran kim olabilir? Bunu yapan kişiyi mutlaka bulacağım.
<laughs> İtiraf etmeliyim ki buna hala inanamıyorum. Ashwini gelinini bir güzel azarladı. İnanamıyorum. Vay canına. Bu harikaydı.
Ama sen de harikaydın Ninat. Karın Ashwini'yi çok güzel kandırdın. Herkes Sai'yi desteklemeyi bırakıverdi. Ama Ashwini bırakmazdı. Bence sen imkansızı başardın Ninat.
Aman yenge, ne yaptım ki? Ben sadece benden istediğin bir şey yaptım. Aslında yenge, Ashwini ile konuşmayı bırak. Onun yüzünü bile görmek istemiyorum. Üstelik benden onun elini tutmamı istemiştin. Ben de öyle yaptım.
Doğru kişiyle zamanında konuşur ve onu iyi bir şekilde ikna edersen hayatı boyunca senin sözünden asla çıkmaz Ninat. Karın Ashwini sevgiye aç. Sırf sen onun elini tuttun diye yağları eridi. Bu yüzden de hemen bizim yanımızda oldu.
Bu iyi oldu yenge.
Ama Pulkit'i daha ne kadar esir tutacağız söyler misin?
Virat'ın dönmesi birkaç günü bulur. Ashwini artık Sai'nin yanında değil. Çok yakında yalnız kalan bu köylü kızı Pulkit hakkında konuşmayı bırakacaktır Omkar. En doğrusu bu. Ve sonra da Pulkit'i bırakacağız.
Ama yenge, ya Pulkit serbest kaldıktan sonra Sai'ye kaçırıldığını söylerse o zaman ne olacak?
Ben her zaman hiç kimsenin düşünmediği şeyleri düşünürüm. Hep böyle oldu. Aslında ben de bu sorunun çözümü için bir plan yaptım. Bekle ve gör. Sen!
Senin ne işin var burada? Bizi mi dinliyorsun?
Baba ben sadece...
Bu kadar mı görgüsüzsün? İçeri girmeden önce kapıyı çalman gerekirdi, anladın mı beni?
Ah, yenge ben sadece size su getirmiş.
Kapa çeneni. Git başımdan.
Sai neden buraya geldi? Eğer biri onu görecek olursa kesin yine bir kavga çıkar.
Hala, biraz, biraz.
Sakın girme Sai.
Sai, sen burada ne işin var? Seni uyarmıştım Sai.
Hala, Devi için çok endişeliyim. Aslında aklıma yatmayan bir şey var. Bay Pulkit'i bulmam gerek benim.
Bunu sakın yapma. Pulkit'i bulmana hiç gerek yok, anladın mı?
Beni neden anlamıyorsun hala? Sen bari birazcık anlamaya çalış. Aniket neden beni görüntülü arıyor ki? Söyle Aniket.
Sai bu mahalleden geçerken Bay Pulkit'in arabasının yanında birkaç kişinin durduğunu fark ettim. Ben de her şeyin yolunda olup olmadığını kontrol etmek için durdum. Ama sonra arabasının çekileceğini öğrendim.
Bay Pulkit orada mı? Aniket?
Hayır değil. O yüzden de seni aradım.
Sende onun başka numarası var mı?
Hayır. Ama sen o insanlara arabanın neden çekildiğini sor istersen.
Tamam sorayım, bekle.
Peki.
Bayım, bu arabayı niye çekiyorsunuz?
Bu araba 2 gündür burada. Komşular şikayet etti. O yüzden çekiyoruz.
Hayır hayır bayım, arabanın sahibini tanıyorum. Doktor Pulkit Deshpande, kendisi iyi bir doktor, onu tanıyorum. Ben onun öğrencisiyim. Bayım lütfen.
Şikayet olduğu için onu çekmemiz gerekiyor. Sahibi gelince onu bizden alsın. Hey, burası tamam. Hadi gidelim.
Üzgünüm, engel olamadım.
Arabayı nereye götürdüğünü sor Aniket.
Pekala, öğrenip geliyorum.
Peki tamam. Ona sor ve sonra bana mesaj at, olur mu? Ben hemen geliyorum oraya.
Tamam pekala.
Neler olduğunu merak ediyorum. Bu çok garip. Kesin Bay Pulkit'in başı belada. Ve o mesajları da telefonundan başkası gönderdi. Şu an ne olduğunu gerçekten anlamıyorum ama kötü bir şey olduğu kesin. Benim gerçeği öğrenmem gerek. Ama şu an evdekilere nereye gittiğimi asla söyleyemem.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olmayı unutmayın.